Merhaba, herkese iyi zamanlar diliyorum. Kendi penceremde bugün oyun kuramı hakkında konuşacağım. Ee, game theory İngilizcesi, oyun teorisi veya oyun kuramı şeklinde Türkçe söyleniyor. Ben e, çok sevdiğim hocam Semih Koray oyun kuramı dediği için oyun kuramı demeyi tercih ediyorum. Bu benim kendi penceremden programlarında e, ilk defa ve belki de tek defa uzmanlık aranı, alanımda konuştuğum bir konuşma olacak. Çünkü e, doktoram e, oyun teorisi üzerine. E, ondan sonra da on sekiz senedir e, üniversitede hocalık yaparken yaptığım araştırmalarda hep oyun teorisi, oyun kuramı üzerine. Evet, oyun kuramı nedir? Oyun kuramı e, stratejik ortamların modellenmesi şeklinde e, kısaca anlatılabilir. Tabii burada stratejik ortam ne demek? Onu söylemek lazım. E, stratejik ortam işte karar alıcıların, biz ekonomide bunlara ekonomik e, ajan, agent diyoruz. E, karar vericilerin e, karar verdikleri zaman bir, bir seçeneği eli, yani değişik seçenekler seçebilirler. Bir tanesini seçtikleri zaman elde edecekleri e, mutluluk, bunu işte İngilizcesiyle utility diyoruz, böyle bir daha sayısal olarak ifade edersek. Eğer sadece kendi kararlarına bağlı değil, aynı zamanda başka ekonomik ajanların kararlarına da bağlıysa buna stratejik ortam diyoruz. Bu stratejik ortamlarda dolayısıyla kararlar verilirken insanların, yani kelime manasıyla stratejik olma, olarak düşünmeleri gerekiyor. Ee, bunun işte hani mesela nasıl bir sonuç doğuracağını tahmin etmek e, oyun kuramının yaptığı en önemli şeylerden bir tanesi. Yani bunun için e, bunlara işte e, bu, bu çok İngilizce kullanacağım çünkü hep e, İngilizce çalıştığım için bu konuda Türkçe'ye de çevirmeye çalışacağım ardından. E, equilibrium konsept, yani denge konseptleri e, kullanılıyor bunlar için. Bunlardan en meşhuru e, John Nash'in isminin verildiği e, Nash equilibrium, Nash dengesi. E, John Nash'i e, eğer Akıl Oyunları e, ismindeki o filmi izlediyseniz Russell Crowe canlandırıyordu. Oradaki kişi e, John Nash bin dokuz yüz elli birde yazdığı bir tane makalede işte bu Nash dengesinin bütün e, sonlu oyunlarda olduğunu gösteriyor ve o çok önemli bir e, sonuç. Aslında çok kısa da bir makale ama e, o özellikle e, işte non-kooperatif dediğimiz, yani e, bak bunların hep <laughs> Türkçesini bilmediğimden utandım şu anda. E, yani insanların bireysel karar aldığı oyunlardaki her zaman o dengenin olduğunu göstermesi e, zaten sonrasında kendisine e, Nobel ödülü de getiriyor. Ve e, ne yazık ki e, bilmiyorum tam senesini ama bundan yıllar önce, en az on beş sene olmuştur belki, e, bir trafik kazasında vefat etti eşiyle beraber.
Şunu da söyleyeyim. E, bir keresinde onunla öğle, öğlen yemeği yemiştim. E, benim doktora hocam e, Princeton'ı ziyaret ediyordu. Orada beni öğlen yemeğine gidelim dedi. Orada da John Nash vardı. Sonra Eric Maskin vardı. O da sonradan Nobel ödülü almış bir oyun teorici. Beraber yemek yemiştik. E, e, neyse ben şu an konuyu dağıttım biraz. Size oyun kuramını anlatacaktım. İşte oyun kuramındaki e, denge konseptleri üzerinden e, s- yani bir stratejik ortamın nasıl sonuçlanacağına dair modeller kurulabiliyor. Tarihinden başlayacak olursak aslında bu ilk e, bin dokuz yüz elli birde Nash makalesini yazıyor ama e, oyun kuramının kurucusu olarak e, John von Neumann ve Mor- e, Oscar Morgenstern bin dokuz yüz kırk dörtte yazdıkları bir tane kitapla e, onlara kurucusu olarak bakılıyor. Çünkü o kitap aslında e, cooperative game dediğimiz, yani kooperatif oyun dediğimiz, e, yani Türkçesiyle de belki kooperatif olarak çevrilebilir. Yani hani insanların beraber de karar vericilerin beraber de karar verilebileceği oyunların modellenmesi konusunda ve başka bir sürü yaptığı da şey var. E, orada başlıyor. E, bin dokuz yüz ellilerden sonra işte e, çok sayıda bu Nash dengesi gibi bunların değişik dengeler, e, yani bunlar kurallar. Mesela Nash dengesinin kuralı nedir? Nash dengesinin kuralı şudur: bir insan karar verirken, yani diyelim iki, iki insanın oynadığı bir oyun düşünelim. Ee, mesela işte e, ne derler, kağıt, makas e, ve taş oyunu. O iki insan aynı anda karar verecek ve bu karar verirken karşındakinin stratejisini doğru tahmin ettiğin durumda senin stratejin değişmiyorsa, bu- bütün oyuncular için, mesela bu iki oyunlu örnekte bu iki oyuncu için de bu geçerliyse buna denge diyoruz. Mesela bu oyunun e, bir e, tek stratejili, yani üzerinde e, insanların şey yapmadığı, e, ne derler, e, böyle e, içine ihtimalli şeyler katmadığı bir e, denge yok mesela. Ama mesela diğer meşhur oyun nedir? O meşhur oyunda e, işte <laughs> yine İngilizcesiyle Prisoner's Dilemma, e, mahkumların açmazı. E, o oyunda işte iki kişi alınıyor iki farklı odada. Bunların bir tane suç işledikleri düşünülüyor. Deniliyor ki suç işledin mi işlemedin mi? Tek, yani dolayısıyla iki tane strateji var seçebileceği: evet veya hayır. Eğer ikisi birden hayır derse aslında bunlar hapse girmeyecek. Yani hapiste çok az kalacaklar çünkü şüphe var. Ama en az bir tane ik- ikisi de birden derse o zaman mesela hapiste kalacaklar. Fakat mesela işte bu şey yapanlar, e, bunları sorgulayanlar diyorlar ki eğer sen bize yardımcı olursan, gerçeği söylersen senin e, şeyini düşüreceğiz. E, mahkumluk süreni.
O, o zaman diğerinki artacak. İşte bu durumdaki dominant strateji, yani hani karşı tarafta ne yapırsa, ne yapılırsa yapılsın e, mantıklı olan strateji işte şey oluyor. O zaman itiraf etmek oluyor. Bunun mesela tek deng- Nash dengesi, dolayısıyla itiraf etmek e, iki oyuncu için de şey yapılıyor. Tabii bu hani e, mesela bu bahsettiğim oyunlar insanların aynı anda seçim yaptığı oyunlar ama dünyada değişik e, değişik stratejik ortamlar var. Mesela e, bir strat yani bir defa değil de tekrar zaman üzerinden tekrar tekrar insanların strateji çektiği, seçtiği stratejik ortamlar. Mesela bunlardan en bilineni satranç olarak bakabilirsiniz. Satranç oyununda insanlar sonuçta hangi taşı nasıl oynayacaklarına karar veriyorlar. Ve bu işte dinamik bir oyun. Ve bunun da mesela değişik e, denge şeyleri var bunun üzerinde. Mesela e, orada kullanılan e, Subgame Perfect Equilibrium diye bir tane e, denge diye bir tane denge var. Mesela satranç üzerine de ilginç bir şey söyleyeyim. Mesela hani e, satranç oyununda e, şey kuralı olduğu zaman, hani aynı e, şeyin üzerinde, tahtanın üzerinde bütün taşlar aynı şekilde üç defa olursa bu oyun otomatik olarak berabere bitiyor gibisinden bir kural olursa, o zaman bu oyun sonsuza kadar devam edecek bir edemeyecek bir oyun olduğu için e, Subgame Perfect dengesiyle bu oyunun mesela biz oyun teoricileri olarak çok kolay bir şekilde sadece bir tane sonucu olduğunu biliyoruz. Hani şu anda hani e, bütün bu yapay zeka algoritmaları, bütün bu algoritmalar e, böyle o, o- onun o stratejiyi henüz bulabilmişler değiller ama teorik olarak öyle bir mesela strateji var. Yani dolayısıyla şunu biliyoruz biz. Ya öyle bir strateji vardır ki siyah her zaman kazanır. Ya öyle bir strateji vardır ki beyaz her zaman kazanır ya da işte hani en azından e, beraberliği yakalayabilecek bir stratejisi vardır siyahın ve beyazın. Bunu mesela ispatı çok basit bir ispat. E, bu oyunlara işte dinamik oyunlar diyoruz. Bir de diğer e, önemli e, hani bu özellikle oyun kuramında e, modellenmesinde e, kullanılan şeylerden bir tanesi de insanların e, bazı bildikleri bilgileri diğerlerinin bilmediği oyunlara. Bunlara da e, işte e, private information veya incomplete information İngilizcesiyle böyle oyunlar diyoruz. Bunların da mesela e, Bayesian dengeleri oluyor. Bunlar üzerinde çalışmalar var. E, bu hani şeyi anlatmış oldum size. Oyun kuramındaki E, temel denge konseptlerini ve hani ne gibi durumlarda teorik olarak uygulanabileceğini biraz da e, mesela hani pratik örnekler verecek olursam mesela hem e, dinamik bir oyun olup hem de insanların gizli bilgileri olduğu bir oyun ne vardır mesela? Poker. Pokerde insanlar kartları ellerine geliyor belli ihtimallerle ve bunlar biliyorlar ellerindeki kartları ama karşılarındakinin kartlarını bilmiyorlar. Ama mesela bu oyunda işte hani Perfect Bayesian dediğimiz bir denge e, konseptiyle e, mesela analiz edebiliriz e, diyeyim. E, bu tabii sadece işte satranç, poker işte gibi bizim oyun diye aklımıza geldiği zaman e, yani literal olarak oyun olarak baktığımız e, stratejik ortamlar haricinde bir sürü başka önemli şeyler de var. Mesela işte e, firmaların ürünlerini fiyatlama stratejileri. Yani bir tane firma düşünün. E, bu şey yapacak. Hani ürün ne kadar e, fiyatlandığına karar verecek ama ne kadar satabileceği sadece kendi fiyatlandırmasına bağlı değil, aynı zamanda ona benzer ürün üreten diğer rakibinin ne kadar fiyatlandırmasına da bağlı. Bu da mesela stratejik bir ortam. İşte bunu mesela kurna oyunu olarak modelleniyor mesela işte e, işte mikroekonomi derslerinde veya oyun kuramı derslerinde e, bunların dengelerini bulmak. E, sadece ekonomi alanında kullanılmıyor oyun kuramı. Mesela e, şey e, evrimsel biyolojide de mesela ha- e, şeylere dair oyun kuramı çok kullanılıyor veya e, siyaset biliminde oyun kuramı çok kullanılıyor veya uluslararası ilişkilerde oyun kuramı çok kullanılıyor. E, bilgisayar mühendisliğinin zaten e, böyle değişik alanlarında çok önemli oyun kuramı e, uygulamaları var. Algoritmik game theory diye kocaman bir alan var. Bilgisayar mühendisleri de özellikle teorik tarafına bakanlar e, oyun kuramı e, işleri yapıyorlar. E, çok fazla örnek var. E, yani hani bir de bu kısa tutmayı sevdiğim için burada belki çok detayına giremeyeceğim. E, şundan da bahsedeyim. Hani bu oyun kuramının benim tara- daha fazla çalıştığım tarafı da aslında e, oyun kuramının tersi gibi düşünebileceğimiz e, mekanizma tasarımı veya market tasarımı. İngilizcesinde mechanism design, market design sorusu. Bu da şöyle bir soru. Hani elimizde bir tane kuralları belli oyun var ve bunun sonucunu tahmin etmeye çalışıyoruz, İnsanlar rasyonel davrandığı zaman sorusu oyun kuramının sorusu. Ama şöyle bir şey de düşünebiliriz. Bir ee, insanların rasyonel bir- belli bir şekilde mesela belli bir e, denge konseptine göre davrandığını varsayalım. Bunların rasyonel e, insanlar olduğunu varsayalım ki bu çoğu zaman gerçek hayat için geçerli değil bu arada. O yüzden davranışsal ekonomide e, ve davran e, deneysel ekonomi de çok önemli gerçek hayatı anlayabilmek için ama diyelim biz homo economicus'a bakıyoruz. Tamamen insanların rasyonel olduğu duruma bakıyoruz. Bu durumda biz bir stratejik ortam e, tasarlamak istiyoruz. O yüzden mekanizma tasarım burada işin içine giriyor. Ve bunun bir tane şeyimiz var, objektifimiz var. Yani yap, ulaşmaya çalıştığımız bir şey var. Bunlardan bir tanesi mesela örnek olarak ben bir satıcıyım ve en fazla parayı elde etmek istiyorum. Nasıl satmalıyım bu malı? Hani bunu satmak için e, direkt insanlara birer birer sorabilirim. İşte şey, her birisine işte bir fiyat verebilirim. Sırayla gidebilirim. Veya bir açık arttırma yapabilirim. Açık arttırma yapar, yaparken e, çok değişik kurallar kullanabilirim. Yani hani mesela e, bu ihale dediğimiz bu devletlerde kullanılan e, ihale kuralları var. E, böyle hani en yüksek veya hani mesela bir şey satıyorsam en yüksek veren veya satın alıyorsam servisi o zaman en düşük vereni herkes birbirinden bağımsız olarak şey yapacak, bana söyleyecek ve ben bunları bakıp ondan sonra karar vereceğim. Bu mesela buna İngilizcesi sealed bid auction deniyor. Kapalı zarf e, ihaleleri. Aslında auction tam ihale değil. İhale biraz daha procurement gibi, yani satmak üzerine, al, servis almak üzerine gibi ama e, diyelim öyle diyelim hani e, ihale diyelim onun şeyine de. E, veya böyle hani e, filmlerde falan gördüğünüz veya belki kendiniz de gittiniz açık arttırma şeklinde e, bir satış yöntemi izleyebilirim. Küçük bir yani e, az bir fiyattan başlayıp işte kim artırıyor kim artırıyor diye bu şekilde satabilirim. E, buna işte İngiliz e, açık arttırması deniyor. English Auction. Veya yukarı bir fiyattan başlayıp aşağı doğru yavaş yavaş inerim ve ilk e, kim söylüyorsa ona satarım. Bunların arasında mesela hangisi bana daha fazla e, şey getirecek? Beklenen fiyatı en fazla bu hangisi yapacak? Bu, bu gibi sorulara işte e, mekanizma tasarımı ve market tasarımı bakıyor. Veya hani buradaki tek objektif illa fiyatın e, maksimize edilmesi olmayabilir. Ben mesela bir e, devletim ve şey yapacağım. E, böyle bir, bir spesifik bir örnek vereceğim şimdi. Mesela işte havada kullanılan o dalgaları yani e, şeylerin cep telefonu şirketlerinin kullanabileceği dalgaları satacağım. Ve bunu satarken e, aynı zamanda hani ne kadar para getireceğinden daha fazla e, onu da düşünebilirim. Aynı zamanda bunun halka e, faydasının fazla olabilmesi için bunun en değerli, buna en değer veren e, şeye e, ne derler? E, şirkete satılmasını sağlayabilirim. Buna efficiency deniyor. Bunları işte e, şey yapmanın ne derler? Bu oy, en iyi oyunları tasarlamanın ismine mekanizma tasarımı deniyor. Benim yani çok sayıda makalem var. E, özellikle e, işte bu ihale tasarımı ile alakalı. O konularda da çalışıyorum. Evet, e, karışık oldu. <laughs> Uzman olduğum alanı bile iyi anlatamadım. Ama umarım size bir giriş e, videosu olmuştur. Oyun kuramı çok eğlenceli bir alan. E, Ve ben de e, on sekiz artı altı yirmi dört senedir keyifle uğraşıyorum üzerinde. Makaleler yazmaya devam ediyorum. Makalelerimle ilgilenirseniz web sayfama girip bakabilirsiniz. Evet. Ee, konuyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Aa, bu arada mesela auction teori demiştim ya, onunla alakalı eğer İngilizcenizde varsa benim web sayfama girdiğiniz zaman dört çarpı bir buçuk altı saatlik e, videolarım vardı. Bundan birkaç ay önce Tokyo Üniversitesi'nde anlattım. Oradan ihale teorisi e, konusunda detaylı bilgiler öğrenebilirsiniz. Biraz doktora seviyesi ama ilginizi çekebilir. Onu da reklamını yapmış olayım. Evet, bugün yani bu hafta ithafları e, rapçilerden yapacağım demiştim. Gelecek hafta biraz daha yazarlara geçmek istiyorum. E, bugünkü ithafımda A P O olsun. A P O da yani Ceza kadar, Gazapizm kadar belki bilmiyor. Bir de biraz daha pop tarzı falan da gelebilir ama ben seviyorum e, A P O'nun parçalarını. E, bir de eşi galiba Konyalıymış. Bir şarkısından öyle anladım. Yanlış anlamış da olabilirim. E, Abdullah A P O. Apo. E, <laughs> A P O. E, güzel parçaları olan güzel bir rapçi. Kendisine sevgilerimi sunuyorum. Hoşça bakın zatınıza. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Yarın panteizm üzerine konuşacağız.